Sınavda çıkmayacak sorular. Teşekkür ediyorlar, çok yaşıyorlar, işe geç kalmıyorlar. Çeyrek altını önemsiyorlar, küresel ısınmayı ve beş çaylarını. Orta Doğu'yu ihtiyaç halinde seviyorlar, gökdelenleri her haliyle. Eve geç gelmeyi borsaya bağlıyorlar, geriye kalanları astrolojiye. Konuşan tartılardan korkmuyorlar bir de. Ben bazen korkuyorum. Artist diyorlar erken ölenlere bir akşamüstü, her yer kalabalık. Her yer kalabalık, üzgünüz yeteri kadar ve Rimbaud mahkemelerde sanık. Sırayla ölüyor kumbarası kırılmış çocuklar, tez konusu bile değiller. İçinde Orta Doğu geçmeyince şiirde olmuyor. Bir şeyler kahrolsun. İşgal edilmiştir inandığımız tüm çiçekler. Stratejik bir aşk yaşıyorum, devlet görmesin. Keşişleri hemen sobeleyin. Bu saklambaç bizden uzak. Kavimler göçü konumuz değil. Seni seviyorum. İdeolojiler söylüyorum dünyayı kurtarmak isteyenlere ve çok rüya görüyorum. İnsanı anlamakla meşgulüz. Üstelik görünürde hiç ipucu da yok. Ben bazen korkuyorum. Annem duruyor hemen kalbime. Beni hep yanlış öldürüyorlar anne diyesim geliyor. Sonra Cihat geliyor aklıma. Cihat'ı çok seviyorum. Ama bunları coğrafi keşiflerle açıklayamam. Çocuğu okula yazdırıyorlar. Merkez sağı ve dedikoduyu çok seviyorlar. Üniter yapı diyorlar. Uluslararası toplum, en az iki yabancı dil. Minareler gölge ediyor, başka ihsan da istiyorlar. Akşam ezanında eve giriyoruz. Üzgünüz yani gereği kadar. Demokraside ısrar ediyorlar bir de. Ben rahatça ölsek diyorum. Yemeklerden sonra pişman oluyorlar. Kravat takıyorlar. Az seviyorlar, aşık olamıyorlar. Çok şişmanlıyorlar ve hiç gülmüyorlar. Manavlar da şiire inansın diye kırmızıydı belki elmalar. Elmalar deyince aklıma annem geliyor ve taksitli sancılar. Bir yanağın elma oluşunu devrik cümlelerle düşünüyorum. Sigortalı bir işe girmeden aşık olunmuyor.